Tüm değişiklikleri de yapmasına rağmen Erol Bulut gol bulmakta başarılı olamadı.
Şimdi Hatayspor öncelikle bu sezonu böyle oynayarak bitiremez. Yani ben ligde kalırım derse zorlanır diye düşünüyorum. Çünkü bir gol yerlerse dışarı çıkmak zorundalar. İki maçtır gol yemedikleri için oyunlarını devam ettiriyorlar. Bu salt eski 2004 yılındaki Yunan milli takımının Avrupa Futbol Şampiyonası'nda izlediğim oyundan hiçbir
Evet. Evet, <laughs> şampiyon.
Ama ligin açılış maçında da şampiyonu yendiler.
farkı yok. Ama onlarda Firzas, Haristias gibi santrforları vardı ikili. Artı ortada da Basinas gibi çok önemli oyuncuları vardı. Dellas gibi kaptanları vardı geride. İyi bir Nikopolidis vardı kalecileri. Orada onu izlediğimiz zaman savunmayı kendileri alana kadar çekiliyorlar, kontraya çıkıyorlar veya duran toptan golü atıp gol yememeyi başarıyorlardı. Ve böylece finale çıkıp kupayı aldılar yani. Bu bir defa olur ancak. Hatay'da belki model olarak bunu yapmış ama oyun olarak keyif vermiyorlar. Sadece savunma yaparak maçları kazanamazsınız. Futbolun golünü de bulmak zorundasınız. Şimdi ben hem Kemal abi hem de Güven abim ikisi de önemli konulara değindiler. Erol Hoca'ya şunu söylemiştim yayınlarda, Allah kolaylık versin dedim. Çünkü Alanya'da çalışırken, Malatya'da çalışırken en büyük sorun neydi biliyor musun? En büyük kolaylığı neydi Avrupa'da yakalarken? Dar bir kadroyla oynamıştı. 11 kişi sahada var, 4 kişi de kulübede var, 3'ünü oyuna alıyorsun. Sana sıkıntı yaratacak oyuncular yok. Şimdi Fenerbahçe öyle bir geniş kadro kurdu ki yönetim, şimdi özgür bir 11 bulamıyor. Şimdi futbolda kadro istikrarı çok önemli. Şimdi Beşiktaş takımını mesela eleştiriyoruz. Eksikleri var diyoruz. Sayıyorum. Ersin, Necip, Vida, Wellington, N'Sakala. Atiba, Mensah, Oğuzhan, Lens, Larin, N'Koudou. Bu ezberde bir kadro yani bildiğimiz bir iki belki değişiklik olabilir arada. Güven giriyor veya başka bir oyuncu giriyor. İşte şimdi Galatasaray takımına görüyoruz. Fatih, Omar, Luyindama, Marcao, Sarraçi, Taylan Tek, Feghouli, Belhanda, Arda, Emre, Kılınç, Falcao. Bir de giren oyuncular iki haftadır aynı. Babel, Diagne, Ömer bunlar oyuna giriyorlar. Etebo yeni girdi mesela. Şimdi Fenerbahçe takımında Güven abi onu söyledi ya, kaç tane yeni transfer olduğunu. İkinci yarıya da yeni transfer 4 kişi giriyor. Sosa, Novak, Mert Hakan, Yandaş ve Sinan giriyor.
Tabii 10 yeni adam ya bir maçın tamamında.
Tabii, tabii. Şimdi önce Erol Hoca'nın burada bir baskı yediğini düşünüyorum. Erol Hoca burada Malatya'daki gibi, Alanya'daki gibi rahat hareket edip bir 11'ini yarasa işi daha kolay olacak. Şimdi Fenerbahçe kolay bir camia değil. Fenerbahçe taraftarları baskı yapıyor. Yönetim bu kadar transfer atmış. Yaptın, koydun bir 11 belirledin. Bu 11'de atıyorum Frey de var. O şey de var. Nedir onun adı? Ozan da var. Bir sürü adam da kulübede oturuyor. 11'deki o saydığımız oyuncular.
Bütün medya bu sefer diyecek ki niye alındı bu adamlar, niye burada <laughs> oturuyor, niye oynatmıyorsun diye. Önce sonuca gidebilecek bir 11'i yaratması lazım. Buna da Fenerbahçe yönetiminin özellikle Emre Belözoğlu ki futbol döneminde başarılı dönemde hep istikrarlı kadroların en önemli oyuncusuydu. Lider oyuncusuydu.
Doğru.
Galatasaray'ın 4 yıl şampiyonluğunda, Fenerbahçe'nin o şampiyon olduğu dönemde. Yani bunları iyi bilen bir insan Emre Belözoğlu. Bu kadroyu yakalayamazsa Fenerbahçe hep sürekli oyuncular değiştirerek devam ederse bunu da sıkıntı yaşar. Erol Hoca önce bir 11'i belirleyecek, şöyle bir rahat edecek. Diyecek kalede Altay, sağ bek Gökhan, sol bek Caner. Göbekte Zanka Serdar mı oynayacak, Zanka Lemos mu oynayacak yoksa Tisserand mı oynayacak? Bir defa bunun kararını verecek. Ortada vazgeçmeyecek tek oyuncu Gustavo. Yanına birini monte edeceksin. O Mert Hakan Yandaş mı olacak, Ozan mı olacak karar vereceksin. Forvet'te de tek forvetse Thiam mı, Valencia mı, Frey mi karar vereceksin. Kenarlara karar vereceksin. 11'i belirleyeceksin. Sen 11 ile bir oynama alışkanlığını kazan. Sonra oyuncuları serpiştir. Galatasaray bunu yapıyor. Beşiktaş'ın hocası Sergen Yalçın bunu yapıyor. 11'leri belli bunların. Çünkü bu işin gerçeği bu. Ama bu sefer oyuna şimdi Sosa, Novak, Mert Hakan, Yandaş, Sinan'la başladın. Güven abinin dediği gibi Kemal abi de aynısını vurguladı. Bu sefer öbür oyuncular aldığı zaman o yapacak kenara kulübe. Ben çıkarmayayım ya diyecek. Olacak beni niye alıyorsun diyecek. Bunlar hep 11 oyuncusu. Sıkıntı bu. Belirli 11'ini hayata devam et. Bunu yapmadığın sürece oynatmadığın oyuncular senin üzerinde baskı oluşturuyor.
Problem.
Baskı oluşturmaya da devam edecek Erol Hoca. Ben bir daha söylüyorum. Malatya'daki gibi, Alanya'daki gibi önce özgür davran. Sen orada tek tabancaydın. 11'ini kurmuştun. Eksikler varsa yerlerine adamlarını monte etmiştin. Sonra da 11'lerin mutlaka 8'i omurgası belliydi o kadronun. Ama Rize maçına çıkan kadroyla şey maçına çıkan, Alman Hatay çıkan kadro arasında dünya kadar fark var. Galatasaray'ın
Ama Rize maçı kadrosu da eleştirildi. Bir bakıma hoca bu değişiklikleri yapmak zorunda hissetti belki de kendini.
eleştiri öyle bir şey söyleyeyim. Eleştirdin ama rakibe baskı yaptın. O Valencia o hareketi penaltıyı kazanırken, Fenerbahçe o pozisyonları bulurken rakip defansı dağıtan adam Frey'di.
Tabii.
Beğenmiyorsunuz. Topçu diye kabul etmiyorsunuz.
Ozan niye yok dedi mesela herkes Rize'de.
Nasıl? Tamam da bir şey söylüyorum.
Bu hafta vardı.
Ya, tamam bir şey. Kabul ediyorum bu dediklerine bu oyuncular.
Frey niye var dedi mesela herkes.
Ama ya Frey ben sana söyleyeyim mi? Bir takımın rakip defansı bozacak en önemli oyunculardan bir tanesi.
Ya mutlaka sizin bakış açınıza bir saygı duyuyorum, biliyorum.
Bak Galatasaray takımında Burak'la Umut oynuyorsun. Oynadığı dönemde o Umut belki gol vuruşunda standart olmayan bir adam da öyle koşuyor ki öyle baskı yapıyorsun ki ya git diyorsun kardeşim ya niye geliyorsun diyorsun ya. Bunu diyor ya defans oyuncusu.
Tabii tabii.
Bitiriyorsun. Frey de öyle bir oyuncu. Onun yanındakiler golleri yapacaklar. Sen bunu bulacaksın.
Ama hoca bu tercihinden vazgeçti bu eleştiriler gelince demek ki.
Hayır bence işte en büyük handikapı bu. Bu şekilde eleştirilir. Eleştirilir. Caner gibi oyuncu çıkartıyorsun orta yapacak. Sen oraya Deniz Türüç girmez artık. Senin orta yapacak oyuncun var. Kemal abi doğru söyledi. Oraya Frey girecek. Santrfor'u üçlüdesin orada. Hatta şöyle bir şey yap ya. Sen defanstaki bir adamı da at. Rakip 9 kişi ya.
9 kişi artık o defansın göbeği 2 kişi oynamaması lazım. Sen bir tanesini oraya at. At artık, nasıl gelecek Hatay sana ya? Öyle gömülmüş ki sahasına. Bunu teknik direktörler, evet, göbekteki en önemli adama atılmış.
Gelmesi mümkün değil zaten yani.
Artı defanstaki oyuncusu gitmiş. O kanat oyuncusu, bir şey söyleyeyim. O Konya, neydi o oyuncunun atılan oyuncu Hatay'da? İlk Libe.
Ribeiro.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ribeiro.
Bir gram fayda olmaz Hatay'a, bak söylüyorum.
Aynen.
Kendini yere atarak, devamlı sürekli top kaybederek, oyuna katkı yapmadan oynayan bir oyuncu, bak Hatayspor'un bu oyuncudan vazgeçmesi lazım. Bu yanlış bir transfer. Bu sahte oynayan bir oyuncu. Yani doğru oynayan, kalpten oynayan bir oyuncu değil. Ama Fenerbahçe'yi tekrardan bitiriyorum. Önce omurgayı kur, arkasında dur. Sonra sonuç almaya başladıktan sonra oyuncuları sertleştir. İnandığın 11'i kur. Sahaya sür, öyle çık. Sen bunu yapmıyorsan o zaman yapboz yaparak Fenerbahçe kadrosunu kuramazsın Erol Hocam.
Gelelim Başakşehir Galatasaray mücadelesine. Güven Taner, sizinle başlayalım. Galatasaray ilk iki haftadaki performansıyla, oyunuyla büyük beğeni topladı. Ki Galatasaray'ın transfere ihtiyacı var. Orta sahaya kimi bulacak derken Taylan yeni transfer gibi orta sahada müthiş bir performans ortaya koydu ön libero bölgesinde. Ve Galatasaray'ın hücum gücünü de zenginleştiren isim oldu.
Vallahi Galatasaray'da Fatih Terim ne zaman bir bölgeye oyuncu ihtiyacı var diye arayışa geçse <laughs> orada bir patlama oluyor. Donk geldi birdenbire mesela. O adam yok derken Donk geldi. Ondan sonra Ömer Bayram iş yaptı. Ömer sol beke yedek ola falan derken
Bu nasıl transfer derken herkes belki.
Hayır hayır, doğru söylüyor. Öne koydu.
ondan sonra Ömer Bayram'la iş yaptı.
Doğru söylüyor Güven abi. Sol bek koydu. Bravo.
Şimdi de Taylan'la iş yapıyor. Şimdi Taylan bayağı Galatasaray'ın iyilerinden biri. İki maçtır bunu gözlüyoruz. Apaçık görünüyor. Ama tabii tek Taylan'la olur mu? Olmaz. Bu şimdi Galatasaray aralığın ortasına kadar ki ben bu şeyleri geçeceğini, turları geçeceğini düşünüyorum. Avrupa Ligi'nde de maçlar oynayacak. 8 tane Avrupa Ligi maçı var. Yani 8 12 hafta arasında veya 13 hafta arasında 8 hafta arası maç oynayacak. Yani çok rotasyona ihtiyacı var. Galatasaray'ın rotasyon için adam bazı bölgeleri çok zengin. Mesela Saracchi yok, Lines girdi, hiç aratmadı. Aa, keşke Saracchi oynasaydı demedik bu son maçta. Ve şimdi Fenerbahçe derbisi içinde bir endişe yok Galatasaray'ın kafasında, nasıl olsa adam var diye. Ama Taylan'ın yedeği yok. Luyindama'nın yedeği veya Marco'nun yedeği en fazla Donk olur ama o çizgide değil Donk. Donk da iş yapar. Yani oralar, onların dışında Galatasaray'da zengin, oldukça zengin. Mesela ne bileyim önde Falcao ama Diagne de var. Diagne, ben şu son iki maçta Oyuna girdikten sonraki performansına bakıyorum. Falcao'dan daha etkili veya daha katkılı diyeyim. Yani ondan daha iyi oyuncu demiyorum. Farklı ama daha katkılı. Yani Falcao olmasa, yorulsa, hafta arasında birisi oynasa hafta sonunda öbürü oynayabilir. Galatasaray'ın performansı düşmez. Bu bakımdan Galatasaray'da bir şey zenginliği var. Kadro zenginliği var. Ben daha çok Başakşehir'in, yani şampiyon Başakşehir'in performansından etkilendim. Daha çok o kafa. Çünkü Galatasaray temposuyla, daha yüksek temposuyla, uyumuyla lige hazır. Ben bu işe el koyuyorum arkadaş dedi ilk iki haftada zaten. Lige el koymuş vaziyette. Onun karşısına bakalım kim çıkacak. Bugünkü Başakşehir çıkamaz. Yani Beşiktaş çıkamaz. Trabzonspor çıkamaz. Fenerbahçe